Merhaba Survivor sevenler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Acun Ilıcalı'nın tahtını sallamaya devam ediyor muyuz? Edemiyoruz. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir Survivor'larda düşüş seziyorum. Sizin mi ilginiz azaldı? Ben mi iyi anlatamıyorum? Ben iyi anlatamadığımı düşünemiyorum. Eleştiriye çünkü bayağı açık bir insan olduğum için diyorum. Bu arada bir yorum vardı. Alp galiba ismi, tam bilmiyorum. Yazmış ki hayır Yunus şeyin kızın adı neydi? Aleyna. Aleyna'nın kardeşi kaza geçirdi. Hayır, ben bir kez daha tekrar dinledim. Aleyna kendi açıklıyor. Gerekirse onu sana link atacağım. Bana Instagram'dan yaz. Onu tekrar konuşalım ve tartışalım. Çünkü Aleyna hastaneye gidiyor. Bir aşı yüzünden, yani yanlış tedavi yüzünden Aleyna'nın kardeşi maalesef felçli kalıyor. Yani kazadan dolayı değil. Aleyna'yı birebir tekrar dinledim. Bu arada sana da yorum olarak cevap vermek istedim diyorum. Ve anneme de maşallah yazdığı için çok teşekkür ederim. <clears throat> O fake hesaptan. Şimdi geldik. Survivor'da neler oluyor? Şimdi biliyorsunuz Survivor'da bu hafta kimler arasında geçiyor? Yunus Emre, Nagihan, Aleyna, valla Nesimi diyesim geliyor ama Nefise. <laughs> Nefise. Bu arada Nesimi'ye de çok teşekkür ederiz. Bizim arkadaşımız bizi izliyormuş. Dün söyledi. <laughs> Ona da buradan teşekkürümüzü borç biliriz diyorum ve devam ediyorum. Pardon, konu çok dağılıyor çünkü neden? Böyle oluyor zeki insanların konusu devam ediyorum. Şimdi <clears throat> bunların arasında konu geçiyor. Hep bir tartışma var. Biliyorsunuz Yunus Emre takım değiştirdi. Yani hatta şöyle oldu. Nagihan, Aleyna ve Nefise Yunus Emre'ye Acun Ilıcalı'ya şikayet etmeye gitmişler. Olay o noktalara varmış. Hani ne oldu ne bitti bilmiyoruz artık. Hakaret mi, kavga mı, daha ileri boyutta mı ne olduğunu bilmiyoruz. Ama Yunus Emre mavi takıma geçmek zorunda kaldı. Önce onu bir bahsedelim. Ama onun öncesinde çok tatlı bir yarışma vardı biliyorsunuz. Biliyorsunuz Yunanlılar geldi. Yunanlar işte karışık, herkes birbiriyle yarıştılar böyle falan. Orada birini tanıdım. Bunu gerçekten Survivor izleyicileri tanır. Bir, o sunucuyu tanıdım. İki, Katerina Dalaka'yı tanıdım. Dedim ki ulan bunu nereden hatırlıyorum? Hatta o Dalaka kime aşık olmuştu hatırlıyor musunuz? İrem Derici'nin eski sevgilisine. Ta Survivor zamanı. Dedim ki bunlar benim hafızamda neden var? Niye yer ettiler? Ve pıt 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 düşüyor. Gerekli hiçbir şey gelmez. Gereksiz bütün aşk, kim kimle nerede ne yapmış hepsi geliyor. Zaten ben hani bana sorarsanız Yunan kimi tanıyorsun diye ben Zeus derim. Mitsotakis derim. Çipras derim. Bir de vallahi dörde Dalaka'yı koyarım. Çünkü Dalaka'nın da bir 17. Survivor'ı falan. O da oranın kadrosu gibi yarışıyor. Şimdi gelelim.
Yunus Emre, Aleyna, Nefise ve Nagihan olayını. Biliyorsun Nagihan <clears throat> hatırlarsanız konseyde Aleyna'ya saldırmıştı. Yani iteklemişti onu. Böyle yürü git falan gibisinden. Nagihan dedi ki benim bunu yapma nedenim Yunus Emre'nin evliliğini kurtarmak. Oba, bir dakika şimdi ne alaka? Çünkü Yunus Emre ona gitmiş demiş ki hani beni Aleyna'dan uzak tut. Sonra ama Yunus Emre Aleyna'yla yakın arkadaş oluyor ve Aleyna'nın bundan haberi yok. Yani hani eşi devreye giriyor, bilmem yok Aleyna'dan uzak dur falan yazıyor. Aleyna'nın olaydan haberi yokmuş ki. Aleyna diyor ki hani o benim arkadaşım, kankam. Bence Aleyna, yani Aleyna'nın tipi de değil bu arada Yunus Emre. Ben öyle düşünüyorum. Aleyna Esmer'den hoşlanıyor bence bu arada. Şey yani ama hani bu yani düşünsene siz ona arkadaş gibi yaklaşıyorsunuz. O sizin arkanızdan diyor ki işte hani beni ondan uzak tut. Ben onu istemiyorum. Benim evliliğimi bitirecek falan diyor. Nagihan da niyeyse oranın evlilik kurumu gibi kimsenin evliliği dağılmasın diye olaya giriyor. İşte Aleyna'ya kötü davranıyorlar. Aleyna'yı neredeyse 1,5-2 ay boyunca bu olaydan dolayı dışlamış yani. Böyle Survivor'a devam etmek kolay da değil açıkçası. Ama şimdi ne oldu? Aleyna, Nefise ve Nagihan bir oldu. Yunus Emre'yi şikayet ettiler ve Yunus Emre'nin yaptıkları ortaya çıktı. Ben bunu ne demiştim hatırlarsanız böyle 5-6 hafta önce demiştim ki şurada bir kadın dayanışması kurun da şu erkekleri yazın yazın eleyin demiştim. Zaten bu hafta da erkek elemesi var biliyorsunuz. Ya bunu çok geç algıladınız. <clears throat> SMS yok, bir şey yok. Yaz ele dayı herkesi, ne olacak ki diyorum. Ve Atakan'ın olaya nasıl müdahale olduğuna geliyorum. Şimdi Nagihan, Nefise ve Aleyna bir oldukları için, yani bütün düşman olmalarına rağmen bir oldukları için bir fısıldaşmalar konuşuyor. Diyorlarmış ki Hilmi Cem'i yazalım. Atakan da diyor ki işte benim kulağıma bunlar geldi falan filan. Ben şunu düşünüyorum. Kırmızı takım net bir şekilde bu olaylardan ötürü daha fazla bir karışıklık yaşar bence. Birbirlerine daha çok girerler. Zaten mavi takım ölmüş, ruhu yok. O kadar falan göremiyorum. Ruhsuz gibi hepsi. Ölmüş bunları. Ya Acun ne zaman karıştıracağım bunları? Kadın erkek ne zaman yarışacak? Artık o istiyor. Son bir ay kalmış. Yarışsın işte, koşsunlar. Pıtır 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 diyorum ve şimdi kimin elen... Bu kadar, yani bunlar birbirlerine girmişler arkadaşlar işte yani. Olmaması gereken her şey olmuş ama ben Aleyna'nın suçu olmadığını düşünüyorum. Yunus Emre'nin gerçekten artık yani o sempatikliğinden, o böyle hani mınzır çocukluğundan daha böyle itici karakter, yani bununla da muhatap olunmazı geldiği için çok üzülüyorum. Kim aday olur? Kim elenir? Adaylar belli zaten. Sayıyoruz. Yunus Emre. Bak Yunus Emre gitti mavi takıma, seni yazdılar. Yunus Emre.
Aday. Sercan aday. Yine klasik zaten. Zaten adaylar da hiç değişmiyor ki ya. Bir farklı birini görelim. Farklı bir Atakan yarıştığını göreyim. Bir Hilmi Cem yarıştığını göreyim. Vallahi Özgür doğru söylüyor. Diyor ki biraz farklı isimler yarışsın da Survivor dibine kadar yaşasınlar. Batuhan zaten yine aday olmuş. Batuhan diyor ki fix zaten. Bir de olmazsam ikide olurum diyor. Ben yine geçen hafta da söyledim bunu. Furkan'ın bilmiyorum. Furkan'ın aday olacağını düşünüyorum. Ve niyeyse Furkan ya da Yunus Emre'nin, ya Sercan da olabilir. Bu hafta eleme artık var ya çok garip geçecek ama kim tabii eğer kırmızı takım kazanırsa garanti Özgür aday olur. Garanti diyorum. Ama kim elenir diyorsanız vallahi artık tahminde bulunmak çok zor. Bir de hesap gittikçe düşüyor 1000 TL, 1000 TL. Hep yanlış tahminlerde bulunduğum için. Ama ben eğer aday olursa Furkan'ın eleneceğini düşünüyorum. Kadın dayanışmasını destekliyorum. Nefise, Nagihan ve Aleyna'yı da haklı bulduğumu dile getiriyorum. Abone olmanızı istiyorum. Diğer videolarımızı da izlerseniz çok mutlu olurum diyorum. Bir ay sonra MasterChef başlayacağı için de aşırı mutluyum diyerek hoşça kalın.